YouTube tayfa.
Lunin diyor ki Digiturk koltuğunda izliyorlar.
YouTube tayfa. Merhabalar, hoş geldiniz. Başka bir Reels şölenine hep beraberden hazır mısınız? Hazırız kaptan. Ben like'ladım, sen izle. Büyük ihtimalle daha önce izledin ama olsun. Olsun. Çok fazla izlemek istiyorsan canlı yayına gel. YouTube'dan izleyeceğine oturduğun yerden bir kaldır bir kendini, bir canlı yayına bir gel de bir. Selam sabah ver. O kadar görüşüyoruz. O kadar muhatapımız var, şeyimiz var. Hiç yani bir insan bir insanı bu kadar görüp bu kadar da nasıl görmez? Neyse. İlk reelimiz bu. Aylarca yarrak dövüşüne hazırlanmışındır, antrenman yapmışındır. Ondan sonra hakem horozun nerede diye sormuştur. Ne var abi ya? Çevirmeyeyim mi mimi? Allah Allah.
Bugün aboneliğimin 1 yıl dönümüm, bunu hatırına bir kerecik mouse'yi saklama kabına koyar mısın, koymazsan tıkı o yapsan da olur.
Gaz varmış da patlamış. Onunla ilgili kapıyı çaldılar. Hasancığım öpüyorum seni. Mouse'u saklama kabına koymayacağım Hasan. Böyle bir taleple gelme bana. Siz bunu gördünüz mü ya? Gaziantep Büyükşehir Belediyesi. Fıstık Müzesi. Fıstık Müzesi.
Notmanlık diyor ki oha Instagram bumerang.
Dumlatacılar anladı bile. Dumlatacılar anladı bile.
Aynı ben.
Kanka yeni ayakkabı
Abi bu da önüme çıktı, 20 like'ı var sadece. Bu bir tane Heisenberg olan çocuk var ya. Köprüden atlayan, adı neydi? Bunun adını unuttum ya. Komik videolar yapıyor. God damn it. İşte o. Wank Wank, aynen onun çakması.
aldım ya, nasıl?
Kanka güzel de senin boyun kaç?
Kanka benim 1.90 ya. Da sen niye böylesin kanka?
Hakikaten ya, ben niye böyleyim?
1.50 falan mısın kanka, Allah
Kapı çalıyor, yine geliyorum. Abi ben bu evde tek yayın yapan insanım. Niye bütün kapıları ben açıyorum? Abi ev benim de. Benimle bağlantısı olmayan şeylerde de kapıyı ben açıyorum yayındayken.
Allah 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 yani ne bileyim yani sen de 1.50 falan.
Benim boyum masada 1.50 istedi kaldırır yukarı 1.50.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Oğlum ağzını.
Geleceğim ben. <laughs> Bu neydi? Bir şeye benziyor ama başka bir şey çıkıyor bu. Trompet çalan fare mi? Trompet çalan fare. Aa, Arap şarkılarını hatırladım. <laughs> Bir şey yazmış. Wait until they find out boners have a sound too. Selim Bey bunu profilinde paylaştı bu arada, story'de. Mama we made it.
Tülay Hanım, o şapkayı takınca hani kondomun içine attırırsın ya böyle, kondom böyle biraz aşağı doğru şey olur. Sarkar. O şapkayı takınca öyle duruyorsunuz, biliyor musunuz? Dolu bir kondom gibi.
Kapı açmaktan şikayetçiysen sana taşınabilirim.
Kondom yani İngilizce'de.
Kapıları ben açacağım.
Kondom'a benziyorsunuz şu an. Dolu bir kondom.
Arkadaşlar merhaba.
Dur bir kandım.
Arkadaşlar merhaba. Ya asansörde mahsur kaldım böyle. Duyan da olmuyor, bağırıyorum böyle, duvar gözüküyor. Arkadaşlar çok korkuyorum. Annemi aradım. Ulaşılmıyor. Like atarsanız devamı gelecek arkadaşlar. Çekmeye çalışacağım.
Bir çocuğa like atsın.
Here are 5 signs. Here
E o The Weeknd que apareceu aqui na loja.
The Weeknd na loja, caô? É tu mesmo, monstro?
Fala aí, beleza?
Canta a música então, mano.
I don't wanna know if you playing me, keep it on the low. 'Cause my heart can't take it anymore.
Bu adam iş günü bence direkt. <laughs> Amına koyayım. Ananı sikeyim oğlum, ben bu videoyu unuttum amına koyayım.
Ice cream, so good. Think of the ice cream. Think of the heart me. I heart you too. Think of the glizzies. 100 glizzies entering Glizzy Overdrive. Increasing grip by 7%. We are locked in. Thank you for over 160 glizzies entering Glizzy Overdrive. Ice cream, so good. Think of the ice cream.
Ya bu herif sürekli götünü taşağını atıp duruyor YouTube'a, biliyor musunuz siz bu adamı? Bu adam <laughs> meme oldu bir ara. Bu adam YouTube'un abuse'luyor oğlum, bu adam YouTube'u sürekli. Böyle bir şey olabilir mi ya? Nasıl yapıyor? Abi educational content işte. İnsanlara arka bölge kılları nasıl alınıyor diye gösteriyor. Cart diye jumpscare atıyor sana. Videoya <laughs> girersen erkek götü görüyorsun. Yani tabii ki seviyorsan sıkıntı değil. Bununla alakalı bir yorumum yok. Ama hani YouTube'dan beklemiyorsun, anladın mı? Tamamen her şey var. Her şey. Hemen videoyu açacağım. Aç. Biz bunu izlemiş miydik? Çok iyi. Ya, kötü de.
İşin üzücü kısmını biliyor musun? Su da su değil. Su da yok. Çok üzücü.
There's something inside you. It's hard to explain.
<laughs> Bu ne ya? Bunu niye eklemişim onu? Ben bu arada en son hangi Reels'lerde kaldığımızı unuttum ha. Hani bana bunu izledik <laughs> demeniz lazım. Abi Twilight izlemediniz mi?
How can I decide what's right when you're clouding up my mind? I can't win a losing fight all the time. No.
Hele bakın kim gelmiş.
Bunu görmüştük ya. Türkmüş bu adam bu arada. Ders numarasını koymuş yana da. Biz bunları izledik mi hatırlamıyorum ben. Bunu izledik herhalde. Tüh ya.
Bu klima. Hapsedilmiş bir klima.
Bunu izledik.
Bu da Luan şarj kablosu.
Tamam, bunları izledik. YouTube tayfa bitti. Bu video çok iyi.